Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün Dead Island'ın son bölümü mü acaba? Emin değilim ya.
Yok be, son bölümü değildir oğlum. %90 diyor daha.
Ama ek 4'e geçeceğiz yani bölümde. Bir daha geri dönüş olmayacak. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Çok heyecanlıyım şu an.
Sen bas ya da ben mi basayım?
Dön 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 dön. Bastım.
Of, mayın.
Of. Mayın bunlar aynen.
Yalnız ha, bizim adam mı patlatacak ya da
Ohoho.
I unlocked all the doors I could.
izleyelim ya.
Ha, duvarları açacaklar.
Not very many, unfortunately. I don't have access to much of the security grid since it's on emergency power.
Yani onlar door diyor, kapılar diyor da. Ha.
Yani kapı derken o anlamda.
Evet.
We're running on power, and I don't know how long.
Bence bunları askerler bıraktı. Virüsün burada olduğunu anladılar,
Ne diyor?
If we lose contact, look for me and block.
askerler bıraktılar bence.
And for the love of God, if you can't, the prisoners, don't bloody trust them.
Aa, o çubuklar şey herhalde, itmek için.
I'm responsible for a lot of them being here.
Evet.
So if you bring them to me, they'll kill me and then you.
Of, çok heyecanlı. Of.
Dokunmasınlar diye yapıyorlar değil mi? Çok mantıklı aslında.
Ama çok tehlikeli. Oh yeah.
Aslında hepsini patlatabilirlerdi ama tehlikeli.
Evet. Askerler bırakmış. Oo.
Act 4. Of, şimdi achievement kazanacağız.
Hiç belli olmaz o işler de. Ohohoho.
Ben dedim sana.
Prison.
King of Jungle.
Lock it up check.
<laughs> Çok güzel. Yalnız burası da pek hoş bir yere benzemiyor.
Bence en güvenli yer burası. Ya da değil. Şu şeyler satıyor.
Ya da değil abi.
Yok, bu storage.
Bir dakika abi, ben gelemedim daha. Hiç söyleme bir şey. Dur, sakin ol.
You keep all quiet, okay? I know how to talk to these mokes.
Abi buradaki mahkumların hepsi.
Jim hep bir şey satıyor zannediyordum. Ben storage mi Jim? Jim. Jam.
Evet öyle zaten.
Jam.
C.
Fuck you.
Abi bunlar da ne çok gelmiş buraya ya.
Kapanmıyor kapı, neyse.
Aa, heriflere bak.
They're okay, brah.
Aslında bunlar şey ha, prison.
Fuck you.
Yo değil.
Where's Titus at?
Evet. Prison bunlar. Aslında mahkum bunlar, biliyor musun?
Oh, I fucking psycho
Bence de.
Hayatta kalmak için şey yapmışlar abi.
stays put, mate.
Tabii kim yani suçluluğu düşünür ki zombiler varken. Gel gel, nereye gidiyorsun? Ha.
Düşünsene öyle film yapıldı. Eski bir polis falan.
Film mi?
Ha, çok ciddi olmaz mı? Eski bir polis işte. Hapishanede hayatta kalmaya çalışıyor.
Oha, 13.000 param var.
Yo, man, you think they've been bitten?
Hayvan.
What the fuck?
Hiçbiriniz ısırıldı mı diyor.
Ah, look at the fine ass on that one.
What the fuck diyor biri de.
Stay back.
İşte diyor. Geri durun diyor.
Oh, shit, she fine as hell. Probably infected.
Bunu sen mi dedi.
Kızı çok şey
What now?
Bu infected diyor.
sevmişler.
Logan'a diyor değil mi?
How did you all get here?
İşte ne getirdiniz diyor.
Are you infected? Don't you recognize me, bruh?
Infected mısın diyor. Sen öyle mi gözüküyorum bra?
Maybe I do, maybe no.
<laughs> Bence hayır diyor işte.
You recognize these?
Size ne?
Orayı anlamadım.
Nice butter. But what I really need is a couple of those, right?
Adamlara bak ya. Bence
These weapons way better than guns.
Bu adamlar zombileri harcar ha.
mahkumluğu düşünenler var da bence.
These people are immune, man. They get bit, they don't get infected.
Yalnız ama şey, bunlar zombileri harcar ha. Bunlara silah versen.
Maybe you could help each other out.
Adama baksana. Adam şeyden çıkmış.
We want to get to Block C.
Sleeping Dogs'tan çıkmış.
You heard what the lady said.
Kısa mı geçsek?
We want to get to Block C.
Çok sıkıcı.
Çat.
Right?
Çat.
Hoş oldu. Oyunun %91 oldu şu an.
Titus Kabui.
Ha?
All right.
Titus Kabui.
Siz Kabui.
Cell A.
Ha.
Aa, burada bir şey satan adam var.
Let's do this.
Abi hemen.
10.000 XP.
Cell A.
What the heck?
Oha.
Kimden aldın?
Şunlara bakar mısın abi? Kim bir şey satıyor?
Abi gel gel.
Kim bir şey satıyor?
You break that bastard out and bring him back.
Gel gel şurada.
Kim bir şey satıyor?
Şu zayıf cılıngız ya değilmiş şu.
No one makes better knives than me.
Ha şu. Trade with Jeremy? Ha, Jeremy. <gasps> Jeremy.
Hiç güzel şeyler satmıyor. Oha, şey satıyormuş.
Ben medkit alabilirim. Medkit al son oyunun.
Knife satıyor. Şey knife'ı.
Ne knife?
Asker Rambo bıçağı yani kısaca.
Soap like'dır. Free military.
Türk iş söyleyeyim sana.
Ben hayvan gibi medkit alıyorum çünkü çok gerekli. Biliyorsun değil mi? Sen de al bence.
Ben almadım. Aslında alsam bayağı bir alırım da. Ama burada maçet var iki tane.
Ben de bir şeyler satayım dur. Yes, bunu sat. Şu an elimde durmayanların hepsini satacağım. Sluggish pistol ha. Sat gitsin. Alkolleri de mi satsam acaba? Ne işime yarayacak? Sat hepsini. Engine part satacağım. Gerekli mi sana?
Yo.
Satıyorum.
Bana Flares'la şey lazım. Bir tane daha ördek yapıştırıcısı.
Bende var mı acaba?
Flares var mı sende?
Hiçbir şey yok. Fail. Neyse.
Neyse hadi görev yapalım.
Tamam, birazcık daha medkit alayım ben hayvan gibi. Of, ne hayvan gibi medkit almışım var ya, söyleyeyim. 12 tane. Black Friday to the o işte.
Be here if you need me, huh? Yeah.
13 ne demek be?
Find something decent.
Oha, karıştırdım.
I'm the guy to deal with. I'll be here if you need me, huh?
13.
13 değil mi? Ha o, tamam ya.
Abi ne? Rifle ammo.
<gasps>
He don't want to help us at all.
Yalnız almadım, üstünden geçtim, özür dilerim.
He's just worried about his own.
What the fuck are you doing?
Aa, rifle ammo.
Sen çalıyorsun değil mi hepsini?
Bekle. Ben abi üstünden geçtim, bir şey yapmadım ki.
Bunu kafana geçirdin mi? Bakar mısın Metal Baseball Bat'e? Efsane bir şey.
Gördüm. Gördüm. Yalnız büyük gelmiş ha.
Aynen.
Aa, burada askerler var. Ve mermiler dermişim, şaka yapıyorum. Hiç mermi yok. Fakir la bunlar.
Aşirtmiyorlar mı?
Ki.
Bu hıyarlar. Ölme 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 ölme. Bir tane çak kendine. Oo. Güzelsin. Ben hiç şeye geçmiyorum Rage moda.
Oo, elektrik çarptırdım güzel.
Oha, pompalıyla vurdum lan.
Uf, 2678.
Güzel.
Bayağı güzel. Yukarı çıkalım. Bunlarla oyalanamam ben şimdilik. Oyunun sonuna çok erken mi geldik biz?
Niye?
Çünkü şey. Nasıl denir ona? Aa.
Hızlı oynadık.
Yok hayır şey level olarak.
Ha. Yo. Sen hepsini ikişer üçer mi veriyorsun?
Neyin?
Ben yetenekleri birer kere arttırıyorum, bırakıyorum.
Ben de. Lan ne oluyor? Ha şuradan çıkacağız. Çok ilginç görünüyor haritada.
Böyle tak.
Kapıya dayanmıştım ya.
Aa, o beni kıstırdı burada. Bana tecavüz edecek. Çabuk gel.
Burada bıçaklı zombiler var. Yapacak bir şey yok.
Oh. Yukarı kata mı çıktın sen be?
Ha.
Niye?
You need to unlock doors.
Bir tane basayım kendime. Oh yeah.
Go to the control room and figure it the fuck out.
Fuck out.
Ha kontrol room'dan şu bütün odaların kapısını açacağız. Bütün odaların kapısını açınca zombiler çıkacak falan filan, hadi gel.
Hadi gel. What the hell? Hiç o sesler çıkmıyor.
Ben medium medkit kullanmamaya çalışıyorum. Oyunun sonunda gerekli olacak.
Aşağıdaymış.
Biliyorum bunu çok diyorum da oyunun sonu falan filan.
Ney be? Yürü yürü yürü.
Oyunun sonu kelimesini.
Allah belanı. Bir de kapıyı kapattın suratıma. Harcadık. Aha mermi.
Bende rifle ammo var 30 tane.
Aa, o kapıyı açtı.
Çekil.
Aa, burada bir şey var. Bu neymiş? Muşta. Aa, easter egg mi o? Easter egg mi o? Hayır. Easter egg sandım. Oha!
Oha! Oha! Al sana easter egg.
<laughs>
Fail?
Abi. Korktum.
Abi şey, oha bu ne? Geçiliyor buradan.
<laughs> Bence orada cam kırılması lazım.
Shotgun ammo.
<gasps> Eyvallah.
Hala çalışıyor lan.
24 tane. Of bebeğim benim be.
Abi buradan zaten geçmemiz gerekiyormuş.
Ama işte o cam grafik fail herhalde.
Cam kırılması gerekiyor değil mi?
Evet.
Ya da camı biz mi kıracaktık? Emin değilim. Yanlış yapmışlar işte, bırak ya. Oradan koşuyorlar yalnız. Bütün kapıları açtığımız için şu an. Bütün infected'lar falan her şey dışarı çıktı. Hadi koyardıralım.
Aa, yukarı kata çıkacağız, yukarı kata.
Yukarı kata buradan çıkılmıyor biliyor musun? Abi infected'lar niye gözü kırmızı? Ya niye oradan tag geliyor? Tag'ı ben halledebilir miyim? Çekil. Çekil çekil, ben halledeceğim.
Hallet abi.
Fuck you!
Ha yani şöyle yapmak ya da böyle. Aa, ölmedi. Ne kadar güzel. Zırhı şey olmaya başladı, gördün mü? Parçalanmaya başladı.
Evet. Yalnız ben biraz mermi harcadım. Gerek yok yani. Oyun sonuna bırakacağım.
Hadi gel.
3 bölüm sürer herhalde oyunu bitirmemiz. Senin dediğin gibi.
Bilmiyorum. Uzun tutarsak kesinlikle. Ve Allah!
Yalnız kapıyı açtı da yani bence açmamalıyım.
Çıkamadım ha. Yalnız
Adamı koruyacağız. Çok güzel.
of of, iyi bari bu iyi hızlı adam. Bu adam neden götürüyoruz ki? Bu da bir <laughs> suçlu yani, öldürelim gitsin.
Belki de bir olayı vardır. Ha?
Emin değilim. Yalnız buradaki hapishane de neydi şu filmin adı?
Let's do this, bruh.
Şey miydi? Aa! Şeyden bahsediyorsun da adını unuttum.
Prison Break. Prison Break'teki şeyden çakma gibi abi.
Aynen, Prison Break'tekine benziyor.
Yapsın.
Katlı katlı böyle. Şey mesela çok daha farklı dar koridorlar falan. Neydi? Los Angeles'ta mıydı? Bir yerdeydi. Hani denizin ortasında. Ulan ne malım ben, nasıl unuturum?
Ben unuttum, hatırlamıyorum.
Ama anladın değil mi olayı? Adamı.
Anladım anladım dediğini. <clears throat>
Hatta filmi de vardı. Oradan sadece kaçabilen sadece 2, 3, 2 mi 3 müydü kişiyi anlatan bir film.
Mother! Better take him down before some of his friends show up.
Öneririm. Bende bayağı şey varmış, Magnum mermisi. Çekil de şunu harcayayım bir. Çekil ya. Bak şöyle yapacaksın. Bırak bırak bırak. Seninkiki shotgun da benimki aynı güçte neredeyse. Biliyor musun?
Aa, military knife. Ah, ben alacaktım.
Of, Dangerous Military Knife.
Ben alacaktım da neyse sen al.
That hat, even when he was fucking human.
Daha güzel. Ya benim için. Sen de şeyler falan bol yani, silahlar. Ben bayağı bir şeysiz idare edeceğim yani, silahsız.
Ne? Sen bilirsin.
Silah mermi biriktireceğim. Silah biriktireceğim diye.
Benim silahıma %10 mu öyle bir şansla kritik geliyor her silahıma. Özelliğim gibi bir şey yani.
Anladım.
Those bitches you can.
Ben bir her şeyi tamir edeyim. Siz görevli.
Burada maçet falan var. Ben de. Bu ne yapıyor ya? Burada biri tabak.
Millet şey yapabilirim aslında. Sticky Bomb.
Metal Kanobo. What the heck? Abi o çok cix bir şey verdi herif. Gördün mü?
Yok. Dangerous Military Knife.
Metal kan.
27 level olabilirsem oyun bitmeden çok hoş olacak.
Benim bütün param bitti mi?
Ne verdi adam? Gelsene şuraya. B'ye bas.
Metal Kanabo verdi.
B'ye bas.
Ne B'si? Dur.
Metal kanabo. Bu ne işimize yarayacak ki? Boş ver.
Oha şuna bak.
Bas işte be. <laughs> Ya da bir şeyler yap işte.
Ne yapacağız herife? Ağzına mı vereceğiz?
So you want to get to Block C?
Yok. Bu da bir şey. Hammer verecekmiş.
Hemen önemli değil, bu ana görev.
Map'in şeyleri diyor. Oha. Get.
Everything's still all right.
Bak bak bak, görevi gördün mü?
But Jimmy,
Neydi?
Bak okuyayım sana görevi, dur.
she's very scared.
Mouse'um çalışırsa tabii. Ah, nerede lan mouse'um yok.
Öf. Heh. Get weapons and ammo from the armory. <laughs> Mutlu musun?
<sighs> Kesin onlardan biz alamayacağız biliyor musun?
Emin değilim şu an.
Geçen görev oldu gene aynısı.
Abi. Of. Bir dakika beklesene be.
Tamam beklerim.
Dur. Orada bekle be. Çünkü pompalı of. Şu yeni aldığım silah pompalının yerine geçmiş.
Fail.
Heh, tamam. Şimdi gidelim. Ben Kanabol'e takılayım biraz.
Kanabo.
Nedense hoşuma gitti. Çok nedensiz.
Ben direkt şeyden falan başladım. Chapter 4'ten başladım.
Aa, burada kapı var.
Oyunu çok hızlı oynuyoruz iki kişiyken. Sen Chapter 4'e 10 bölümde falan gelmiştin.
O arkanda.
Biliyor musun?
Ama ben ekstra görevleri çok yaptım.
Evet.
Ama o zaman bilmiyordum. Biraz cahilliğime gelmiş.
Ama şimdi müthiş oynuyoruz bence. Hoşuma gidiyor oynama.
Neyse ya biz göreve gidelim. Boş ver. Çok karışık bunlar. Oha, tek attım kanaboyla. Yamuk.
Bunların hepsi canlı ama çaktırmıyorum. Neymiş lan?
Of.
O siktir!
Bandit.
Yok değil sanırım değil.
Ha, polisler değiller.
Bize de başlıyor.
Evet, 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 evet. Bir dakika, ben şuraya pustum bir kapıyı. Bir dakika.
Şerefsizlere bak ulan, yardım ettik bir de bunlara.
Geliyorum.
Var ya sıçtım ağzınıza, neredesiniz? Siz mi bize yamuk yapıyorsunuz lan? Ha? Bak kafanı çıkar, kafanı çıkar, kafanı çıkar.
Geldi.
Al. Al.
Abi bu da ağzıma veriyormuş bir tanesi. Oh, ne kimin umurunda ki? Abi arkanda zombi var. Ve çok tatlı bakıyor.
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you.
Umut bunu onlar istedi abi. Aa, ölmüş hep.
Patla şunu.
Evet, çok güzel.
Çok fazla sekiyor bu silah ama müthiş. Bu arada bütün rifle mermilerine ben çöktüm. Harcarım yani.
Aa, burada bir tane buldum. Hehe. Rifle hem.
Hı. <gasps> Bir an kapının içinden geçtim zannettim.
<laughs> Ya şuradaki zombi yalnız kaldı.
Boom. Tam ortadan kırınca bir kere achievement gelmişti.
Bir dakika.
Şunu ben yanımda taşıyorum.
Titus doesn't like to be kept waiting.
Fuck you. Boom, boom, boom.
Titus wanted me to help you out.
Bu ana görev.
The armory's right here.
Zeki. Öldü lan adam. Ölmemiş neyse. Zeki.
Efendim.
Hadi.
Araçtaki adam kim lan?
Hayır. Ölmedi biliyor musun? Yanında tüp patlattım.
Ah, nothing ever works the way it's supposed to.
Oo bak. Subful Fire Axe.
Titus wanted me to help you out.
Bu.
Öldü.
Bana ne yaptın sen?
The armory's right here.
<laughs> Bir şey yapmadım.
Titus wanted me to help you out. I'm Kevin.
Bomba atarım kullandım.
Titus thought I could be
Oha, bomba atarı mı var senin?
Hayır.
the senior guard.
Hayvan herif. Ne kadar iğrenç bir herifsin.
Kork. Aa, Fire Race.
Adam Dead Island'da bomba atar bulmuş.
Lan yok yok, şaka yapıyorum.
Ne yaptın o zaman?
Tüp patlattım arkamda.
He, tüp de vardı. <laughs>
Eğer bomba atarım var da yalan atıyorum sana. Adam harcıyor.
Adam king.
Bunlar canlanıyor.
Yapacağı bir şey yok. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz?
Al molotof.
Bende görev açılmadı.
Ne?
Bende görev açılmadı.
Ben gidiyorum, gel.
Bekle, şurada güzel bir yer vardı.
Selam.
Burada bir şeyler çıkar. Mesela Molotov kokteyli çıktı, ne yapacağız?
Mesela burada herifler çıktı. Ne yapacağız? Banditler çıktı. Ne yapacağız? Rifle ammo'lar çıktı. Ne yapacağız?
Bandit. <gasps> Tamam, ben yalan atıyorsun ama geliyorum. Belki de atmıyorsundur. Bunlar canlı mıydı? Neyse. Pek şu an önemli bulmuyorum bu canlı olup olmama olayını. Bu arada şurada şey var. Walker'mış lan bu.
Abi kafasını patlatıyordum tam ya.
<laughs>
Ami çekil.
Bu ne ya? Kasa mı bu? Şifresini de biliyoruz ha.
Belki şifresiz. Belki pompalıyla ağzına veriyoruz.
Niye onun grafiği yok?
Ya bir de onunla uğraşalım. Bütün zombiler yetti. Bir de aha bak canlandılar Umut.
Sanki ölüydüler. Zombiler zaten ölüdür teknik olarak.
Zombi hortlak. Hortlak.
Artık bir yere gidebilir <laughs> miyiz?
Oha, bug buldum bir yerde. De sana söylemem yani. Geldik kanki, al anahtarı.
Yan görev değil mi bu? Ne oldu?
<laughs> Kanki sikim mi geçti, ne oldu? Ya da sen benim yanıma ışınlandın.
I just have to swipe this card through and
Çok uzak olduğun için emin değilim.
Bak bak bak, ellere bak. Eller boşta.
fuck the electronics up.
Bir tanesi makinenin içine girdi, diğeri de havada duruyor.
One more try.
Aa, search yapabiliyorsun makineye. Electronic scrap çaldım.
<laughs>
Fuck! Get ready. We're in for it now.
Bence waste yaptı.
Watch my back while I work in the lock.
Fuck! Get ready. <laughs> O neydi daha böyle fuck! Get ready.
<gasps>
Bana direkt ağızlarına verdi ya.
Adam hızlı kalkıyor ha. O et.
Bu ne? Special kitchen knife. Kitchen knife. Gayet saçma bir şey.
Adam havadayken kafasına basma şeyi geldi. Resmi geldi. Hadi gidelim.
Oradan pampa geliyor. Bekle, ben ağzına vereyim, çekil.
Ölmüyor lan. Öl lan. Oh yes.
92 dolar mı? Dalga geçiyorsun.
Kötü geldi.
Hem de çok.
Abi niye de?
Aa, mod.
Oha. Rifle ammo'lara çök.
Striker Rifle. Striker Ram Rifle. Zeki, modu al.
Oha. Ne?
Modu al. Abi bu ne böyle rifle ammo'lar falan filan.
Strike rifle.
Şuna bak, small pistol, small rifle.
Abi mermileri fullledim ben şu an.
Ben de. Ama hepsi boşa gidiyor, biliyor musun? Ve bir tane box aldım, taşımak zorunda değilim ama bu box. İçime girdi. Ya bunları almak istiyorum ben. Şuna bakar mısın ya? Şey resmen.
Abi bir dakika, şurada tamir mi var?
Hazine, şuna bak. 29, 30,
Bir dakika, o mod neymiş?
90 mermi var. Bunda da 53 mermi var.
O mod neydi ki? Strike Rifle. Abi ben yapabiliyorum. Ama auto rifle mı? Bende olması lazım.
Striker Rifle. Ben metal scrap lazım iki tane ya Zeki.
Ama veremem, ben de yapmak istiyorum.
Ya metal scrap.
Sende şey var mı? Ben sana onu sorayım ilk önce.
Ne? Duct tape.
Hayır, hayır, duct tape istemiyorum. Neydi o şeyin adı lan? Bir dakika bakmam lazım.
Ya Striker <laughs> metal scrap.
Bana flares bul. Bir tane duct tape vereyim.
Ne alaka lan? Bana şey ver, iki tane metal scrap ver.
Vermeyeceğim. Kaybol git.
Niye?
Seninle mi uğraşacağım?
Yaptın mı?
Hayır, ne olduğunu bilmiyorum abi, yaparım.
O zaman bana ver. Bende duct tape.
Çünkü auto rifle'ım yok.
Bir tane duct tape var ama flare yok.
Bu mu auto rifle? Evet bu. Ama çok ezik. Aşırı ezik. Sen onu mu kullanıyordun daha önce? Allah belanı.
Bunu kullanıyorum ben ama onu upgrade dedim, bayağı iyi oldu. Hepsini ben çalarım.
<laughs> Al çal, çok umurumda. Huyay.
Ya ben Striker Rifle yapmak istiyorum. Bence güzel bir şeydir.
Benim kafaya bak. Oo.
Çekil ya, Allah Allah. Gel.
Ben geçtikten sonra kapatmam biraz garip oldu.
Ha, bu zombi miydi?
Evet.
Değilmiş. Çıkıyor musun Zeki yoksa ya?
Yok yok.
You got some balls, eh?
Metal scrap. Kim bir şeyler satıyordu?
That's all that.
Hema. 21 level Alman.
<laughs> Adama bastım, yere düşürdüm.
Though we need some food.
Evet.
Heavy pistol veriyorum.
Ben şu satış yapan adama gideyim, metal scrap'i var mı? Jeremy.
Yeah.
Suicider Meat 1530 ya.
Makes better knives than me.
Oha.
If I was resistant to shit like you, I'd be
Ya hadi ya.
Aa.
Ne istersin ha?
O derece diyorsun.
Ne verebilirim ki sana?
Bir şey istemiyorum.
Bakayım hemen. Molotov kokteyli.
Ne yapayım ben olduk?
4 alkol.
Ne yapayım lan ben dört
Elektronik scrap var 10 tane ama şey yok işte, metal scrap. Duct tape var, deodorant var.
Bana ne?
Bleach falan. Gas for lighter. Lighter kullanabiliyor muyuz? Yok. Metal scrap'im varmış bir tane.
Yani.
Bir tane lazım. Ama şu an çok kötü oldu.
Vermeyeyim.
Nereden bulacağım ben metal scrap? Sattım onları ben galiba daha önceden. Ya da yok da emin değilim.
Handle yourself pretty well. I'll be
Video bitirelim mi Zeki?
Olur.
O zaman arkadaşlar bu bölümlük de bu kadar olsun. Oyunun %95'ini bitirmişiz.
I said the kitchen is by the cafeteria.
Büyük ihtimal bir dahaki bölüm son bölüm olacak. Videoyu subscribe'lamayı, video değil kanalımı subscribe'lamayı, videoyu likelamayı unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar hepinize görüşürüz diyorum arkadaşlar.
What are you still doing here?
Ne yapıyorum biliyor musun pislik falan. <laughs> Hey hu ha. Diyeceğim bir şey var mı Zeki?
Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.